Kanalıma hoş geldin. Ezik hoş geldin. Vay! Orhan kardeşim, ha. Anıl kardeşim. <laughs> o zaman... Tuna Bey 50 lira yollamış. Başka dünyalar yeni evin, hayırlı olsun, sağlıklı, mutlulukla güle güle otur inşallah. Teşekkür ederim inşallah. Abi emaneti koy ya. Aynen. Şu kayıt. hey hey hey! hey. Ciddiyetimizle takınalım ya. Eee Orhan'cım. Vay kardeşim. kardeşim. Yok yok yeni. Ha. Ne yaptın? garip garip şeyler. Ne yaptın? Gidin abi, ne ha? Ne şimdi? Şunu abi şöyle bir... Benim... Vay! Oh, Karaku. Yarenci'na <laughs> hayır edeceksin? Şimdi Yaren'cim... Ben yemek yemeye gideceğim. Midem şu an boş. Bana Yaren o kadar tanımıyorum. Karar verme tamam mı? Bırak. Aldım mı ev abi? Ev mi almadım oğlum amına koyayım. Ev, ev ev kiraladım. Yarın kiralayacağım. Sözleşme yarın yapacağım. Biliyorsun ki biz uzun zamandır hep lezzetli yemeklere tepki verdik. <laughs> evet. Hatırlarsın o böcek yediğimiz, acı sos yediğimiz, kıvrandığımız zamanları. <laughs> o güzel zamanları hatırlıyorsun. Şimdi yine o tarz bir bölümümüz var ve çok mutluyum. Seviyorum yani sen de seversin. <laughs> Ki, ne yiyeceğiz ne? Yediğinize bin pişman edecek yemekleri tepki bölümümüze hoş geldiniz efendim. En azından artık bunu açıkça söylüyorsun. <laughs> Önceden bunu da söylüyordun. e şöyle... Red Captain 100 lira olamış. Dün Ecem'in yayınına gelerek Ecem'i de bizlere de çok mutlu ettin. Umarım hep bu mütevaziliğinle kalırsın. Kral adamsın. İyi yayınlar. Kolay gelsin. Eyvallah <laughs> kardeşim. Çok enteresan yiyeceklerimiz var. Ne çok demek her zaman. Bu Hepsi birbirinden sağlıklı. Ah! <laughs> <laughs> Kalbim! Soldu. Çok kötü oldu. Elim biraz ağrır da. Kusura bakma. Kendimi dövdüm azıcık. <laughs> Burak şuradan bir şey hareket ediyordu. siyasi ödüm koptu. Aa. E ee, yine başlıyoruz efendim. Hadi abi başlayalım. E ee, ilkinin adı Vegemart. Efendim? Mediamart. <laughs> <laughs> Vegemart. Ee... Ay bu şey mi ya? Abi bu yer bir şey ya. Ben bunu biliyorum galiba. Biliyor musun bunu? Evet. ne? Kabından belli. Arı. <laughs> Bu ne abi? Bak üzerinde bir not yazıyor. Diyor ki bundan nefret etmeyeceksiniz, bunu seveceksiniz yes, diyor. Aa şeker oranı çok az. Ve karbonhidrat yok içinde. Oha! Protein oranıyla lif oranı çok yüksek. Ya bunu işte böyle şey falan değdiriyorlardı bana çocukken. Sağlıklı falan böyle ilaç falan nefret ediyordum ben bundan gerçek. İğrenç bir şey. Oğlum ben hiç böyle bir ürün bilmiyorum ya. Evet. Açıyorum. Abo. Nasıl? <gülüyor> <gülüyor> Nasıl? <laughs> ya yani balık kemiği gibi kokuyor. Bu koku bana çok tanıdık. Tanıdık bu... geliyor evet. Pekmez andırıyor bu biraz. Bu ne biliyor musun? Ne? Pekmeze benziyor. Malta özü bira yapıyorum ya. bira böyle kokuyor. Adam <laughs> bira yapıyormuş lan. Kokuyor işte Aynen zaten. Aynen öyle abi. Şimdi hemen bilgisi verelim. Arpa ve buğday ekstraktı ve bira mayası ekstraktı ile yapılan kıvamı yoğun Avustralya özgü bir marmelat bu. Hmm. Geldi yani bir tüketilen bir marmelat. B vitamin açısından çok zenginmiş. Şöyle abi tabii bunu biz bu şekilde yemeyeceğiz. Ee, baktığında ekmekle yiyeceğiz. Özel bir sunum ile efendim. Oo, teşekkür ee, ediyorum efendim. Şöyle getiriyorum. Ah, çok kibarsınız. Buyurun. <laughs> Aha güzel. Sürmüşsün Oo. Oo. çok koymuşsun. Oğlum bu bu kadar koyulacak bir şey değil. Buna böyle çok çok az koyuyorlar. Vay, <laughs> şaşırttı beni. Bak bundan hakikaten keyif alabiliriz, büyü alalım. Arkadaşlar, kızarmış şey ekmek. <laughs> <laughs> kızarmış şey ekmek, üzerine tereyağı... Böyle ekmeğin, taze ekmeğin içini, en hamur kısmını alacaksın. Nutellaya böyle sokacaksın kaşığı, bak bıçak değil, kaşıkla. O böyle tombik, böyle üstünde tepeleme. Onu böyle buraya sürteceksin. Niye, niye yiyeceksin üzerine de bu marmelatı sürdük. Sen şu tepsiyi alalım lan. Ooo yok, yok lan. Onun koktuğu gibi değilmiş. <Gülüyor> <Gülüyor> ne Napıyosun? Burak! Beni sever! <laughs> ne? Beni sever! Oğlum tatlı olmasın lazımdı bunu. Çok tuzlu lan bu. Evet. Oo. <laughs> oh. Kötü ya. Kötü abi, yemeyin bu yani. Ben bunu yerim. Yer misin? Ama çok tuzlu. Bunun üstüne reçel falan sürerse ancak... ...tolere edebilir. Oğlum buna sen mi tuz koydun? Hayır. Kendisi Bak, güzel. Tuz oranı biraz daha azaltılırsa güzel gider. Oğlum biraz daha mı? Ama şu an çok tuzlu, zeytin ezmesi gibi. Adamın rengi aslında... gibi ekmeğin üzerinden. <laughs> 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 Su ben ya. Ben bu kadar kötü olacağını tahmin etmedim. Bir de marmer atlayınca tatlı bir şey ekliyorum. Ben hepsini yemeşim olur Alır tabii canım. kusacak. Hiç sevmem. Abi her saniye farklı bir tat geliyor. <gülüyor> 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 ya da gerçekten bilim kaldırdın yani. <laughs> çok kötü. İlk başta güzel sonra çok kötü ama yani. E, yedin bitirdin yarım kilo. Hıh. <laughs> <da. gülüyor> <laughs> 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 Twitch'ten kesitler sayfası olarak seni çok seviyoruz abim yayınlar. 30 lira yollamış. Burak çok kötü. Ne böyle bir şey ki ben şu an. Çünkü yedikten sonra pişman eden yiyecek işte pişman var. Oğlum kıza Baturay deyip durmayın ya. Oğlum şu an. Yok Oğlum sen niye gaza geldin lan böyle? <laughs> Oğlum adam gerçekten aç demek. Ben bunu yapamam yani kendi. Gerçekten ekmeğin üstüne sürüp mü yiyorlar? Oğlum mi? konuştukça... Wow. E ne oldu? Yiyordu sen dur <laughs> bu <laughs> gitti. Çok. Wow. çok, çok merak çok ettim kötü. tadını bir ya. An, bir an... Kötü değil de çok tuz. Abi. Lezzet. Evet. Oo aşağıda bir sürü şey var. <gülüyor> Salmiyaki, <laughs> marmaiti, kurika. Bir beş vereyim şimdi. Eee kaç puan verdim bilmiyorum. 3 puan veriyorum. 3 mü? 3 puan verdik. Sıradakine. O da faydalı diyorsun. olduğu için yani hani bu tabii canım. Mesela çocuğuna versen çocuğun sana baba demez. <gülüyor> <gülüyor> ya bu arada benim babam da çocukken abi tayin pekmez ki şu an çok severim. Nutella'nın içini boşaltıp tayin pekmez koyuyordu abi. O ilk hevesle gidip a Nutella vermiş deyip içinden mi öyle alıp uğradığım şoku asla unutamıyorum yani. Çocukluk dramam gibi bir şey. Yıllarca o yüzden tayin pekmez yiyemedim. Neymiş efendim? Sağlıklıymış. Ya ver Nutella'dan bir kaşık arkadan ondan da ver yani. Ya abi 200 IQ falan değil. Bak ömrüm boyunca soğudum ondan ben mesela. Baba rahane, buradan sevgiler. Afiyet olsun. Bu ne? Bırakın. Bu ne? Karayüzüm abbesi? Abi rengi bu renk olan bir şeyden nasıl hayır gelebilir ki zaten? Abi senin gülü, şeker o ya şeker. <laughs> Abi senin gülü. Galiba biliyorum At bunu. bunu bu. <gülüyor> <gülüyor> Galiba biliyorum bunun tadını ben ya. Çikolataya benziyor o. Aa anason. Meyhan kökü. Meyhan kökü karbonat. E, karbonat? Şey, yaşlı yuvata esprisi yap. Ya! Onun için komik şeyler buluyorsun Burak a. Bunun adı salmiyakçı. Eviciz. Oyuna geçebilirsin rica etsem. Tabii Gökaycığım, bekle hemen. Alt F4 oyun alın bir sal lan. Ve çiz şöyle bu oyundaki tuzlu bitmeyen kökü. Yeter artık tuz. 1930'larda Finlandiya, Norveç, Danimarka, İsveç ve Hollanda'da pastil olarak üretilmiş. Pastil. Finlandiya'nın geleneksel şekerlemesi olarak biliniyor. Geleneksel yani. şekerleme. şekerleme. Vodka, çikolata, dondurma ve eti tatlandırmak için de kullanılıyormuş bu özüt. Can sen de isteyip bunu hepsini ağzına atıyorsun. Şeker gibi abi. Parça parça değil. Bunun tadı öyle gelir yani. Tamam. Kardeş bayı. At, At tamam. Ki ben de. Sen ne yapıyorsun aynısını yapacağım. Arap belanı versin. Üç kumak istemiyorum. ben ne oldu anlamadım şu an. Üç kumak anlayacaksın. Tükürük <laughs> <laughs> rol, tükürük. Tükürük mi? Aa ben yedim ama meyan kökü çok kötü tadı var. Hadi gitsin ya. Abi iğrenç tadı var ya. E, Abi Ahmet Botan değil misin oğlum? Atıyorum ulan. <laughs> Aa, aa. Rakı var bunun içinde ya. Ulan şeker <laughs> <tuz>, şekerli olsun. <laughs> tuz niye ya? var? Tuz tadı almıyor musun? Çok az alıyorum da geçti şu an tuz. Bana da başka şeyler gizmeye başladı. <laughs> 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 Bana <gülüyor> böcekleri alım sattı. Kötü hissettim şu an. Şu an hiçbir şey hissetmiyorum biliyor musun? Hala tadını almadım. <gülüyor> Yakınmayacağım. <gülüyor> ben kurumu hala çevirdim. Ya bilmiyoruz ki tadlarını. Böyle <laughs> Tükürdü. Abi evet ya, evet ya. O tat geldi yine ya. İğrenç bir tadı var ya. Çok mu güzel? Evet, çok mu? yapıştı, çıkmıyor. Hmm, iğrenç bir şey. Hmm, pastil gibi ama. Hmm. Ufuy oğlum. Pastil gibi. <laughs> hayır, hayır, aa, o baka sarıya yiyecek. <laughs> ya, gel. versene ya. Dayanabilirim ama dayanmak istemiyorum çünkü ne diyor? Bir puan veriyorum. Gömdüler oh. bunu. Abi yeter artık. <laughs> yeter artık. Arka bunuzdan getirme. Çavdar içerir. Oğlum yedik ya. <laughs> Havuç soğan. Ne farklı. Maya ekstratı sosu. Abi tam şey... Çek... yere geliyor. Niye gidiyorum. niye? E maya onu getir ben. Ya Burak ya bak kusacağız. Şey. bir bilgi var. Bir şey diyor. Ben hiç anlayamıyorum yani. Allah Allah. Gaz mi? merak ettim. Fark ettik abi. Hep beraber fark ettik onu. Ben İngiltere'ye gittim. kimseyim böyle bir şey diyor. <laughs> <laughs> Ağzına sokmadan daha iğren. Öbüründen daha mı kötü daha mı iyi? <laughs> çok, Oğlum, daha... çok komik adam ya ben bunu. ya. Bunu, abi. bunu sevmedim. Hala getiriyorsun. Bir o kutusundan getiriyorsun. Bir bu kutusundan Böyle bir profesör endamı var ama içinde bir psikopatlık yatıyor gibi. O dil atışından anladım onu. Getiriyorsun yine. Ha <laughs> ne gerek var işte ya? Bu aynısa Hmm. Ne enteresan. Bu aşırı kötü. Öbürü o kadar kötüydü ki şu an bu o kadar kötü gelmiyor. Bu daha tuzlu lan. Oo! <laughs> Oo! Çok tuzlu. Evet. Ya, yesene hadi. <laughs> Bu çok kötü. Yut bari. Bu çok kötü. Bu kim ya? Yut kötü çıplak. Kızlar daha çok etkileniyor. Benim gözlerim yaşardı. Burak çok kötü. Rennin ederim iştahım kaçtı ya. <laughs> Yemin ederim yemek yiyesim yok ya. Yani. <laughs> Bak Okan ne olur oku diye 3 lira 3 lira bir şeyler yollayıp dosya TC diye bir yerden bana bir dosya yollamaya çalışıyorsun. Yani Manyak mıyım ben? Benziyor be Jamaica. İndireceğim yeri bütün kartım martım bir de anasız da bir de hackleneceğiz ya. Bu da iğrenç bir şey. Bir abi bir. Bir mi? Midem kötü oldum Burak ya. Gözü sesin ayıp da erkek gibi çıkmaya başladı ne oluyor? Midem çok ağzımda çünkü. Bitsin artık bu çile çekemem bile bile hayır. Hayır. Ya. Bunu da sevmedim. Hayır. Hmm, fıstık. Fıstık, fıstık değil. değildir o ne? fıstık değildir o. Değil. Vallahi, Valla değil. Sana hiç güvenmiyorum ama. Ben de seni seviyorum. niye <laughs> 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 Yok oğlum çocuk belki gerçekten tekst yollamıştır, bir şey yollamıştır da açmam yani. Derece mi çok? riskine niye gireyim? Valla. Korkanın çocuğu olmaz kanki, kaybedecek bir şeyimiz yok. Benim de canım çekti. Oo. Bu ne oğlum? Çok acı lan! <laughs> hmm. Oh. Aman Tanrım. Canım, bu ne kadar abi kötü sen. bir tat böyle? Ha. Allah Allah. Erke Oğlum nasıl bir ters tepki bu ya? Çökmüş be. E i̇yi. O kadar büyük yemeyim de. Wasabi şey herhalde. Soslu wasabi Çok mi bu? Bir yere bulaştırmazsan. Aa! Güzel. Beğendin mi abi? İlk başta ısırdığınız anda, ağzınızda parçalanmaya başladığı anda wasabi tadı geliyor. Evet. Şu an acısı gelmeye başladı. Şu an fena gelmeye başladı. Boğazım fena yanıyor şu an. İlk <laughs> baş... Ya bunlar boş işler kardeşim. <laughs> 500 bin Scoville yalanıyla sunulan bir tane acı sos var. Onu deneyin. canın yanıyor. O kadar acı ki. <laughs> Harbiden Burak'tan yedirsen herkese. Ama o Orkun'un bize verdiğinden yedirsene bir sıra sıra. <laughs> Sonra hemen düzeliyor. Çünkü fıstık geliyor yumuşu yumuşuyor falan. Ama hani karman çorban bir şey çıkıyor. Oh öbür acılar gibi bir an saatlerce ay, çekeceğim sandım. Ay, Altına Altıma sıçtım biliyor musun? Ya güzel. Fena değil. Güzel ya acı tat veriyor yani. Wasabi güzel. güzeldir ya. Bu 3 puan Bu abi. ne bu? Bu ne peyniri güzel. bu? Cenabet peyniri mi? Yok lan camembert peyniri. 2 5 5 Bu direkt Anıl'ın önünde <laughs> Ger Geriliyorum. Saçma sapan bir şey çıkarsa ya böcek falan bu arada kusura bakma ya. Yani. Ha bunu ha, peynir. Oğlum ben peynir çok severim. Sen mayak mısın? Yanlış olma, yanlış şey diyorsun <laughs> şu an. Hı. Hmm. İyi bu görüntüse en azından. Peynir diye da... umut ediyorum. Aynen İnşallah öyle. peynirdir. Bu ne demiş biri? Size yanlışlıkla 6 milyonu kaşıkla vermiş. 500 bini kürdanla öyle anladı. Öyle anladım ben. Bize 6 milyonu kaşıkla vermiş. 500 bini kürdanla. Ayak kokan peynirlerden mi? Şimdi Yerencim, bunun adı Yanlış telaffuz edebilirim. O. Camembert dediğim. Ya yani neyse abi Bu koskoca bir sır <laughs> bu arkadaşlar. <laughs> Çözemeyeceğiz. Abi, bu bu peynir Fransa'nın kuzeyinde 18 hmm. yüzyılın sonlarından itibaren üretilmeye başlanmış. eski bir peynir yani. Ve kötü kokusuyla nam salmış. Yediğinde de ağızda kötü, kötü bir koku, koku bu. kötü bir tat bıraktığına göre. Kötü bir koku <laughs> diye kesinlikle buna katılmıyorum. Bayağı, Bayağı iyi. normal kokuyor. Şarap var mı? <laughs> Kötü kokusu ile meşhur bir peynirmiş efendim bu. Canımın içi. Ben bunu elimle yiyeceğim kusura bakma bu kırılıyor. Tamam canımın içi. Kokla bakalım o. Ben çok seviyorum bu peyniri. Baya en sevdiğim peynirlerden. Ben de peyniri çok, çok severim peynir bu arada. Ama böyle bir kaşar peynir havası var gibi. Eski kaşar gibi bir şeydir bu ya. Mis gibidir abi bu. Normal dümdüz peynir. Kokuyor mu? Böyle eski kaşarı alacağım böyle kalın dilimle. Taze ekmeğin içinin arasına koyacağım. Yok pardon çıtır ekmeğin arasına koyacağım. Ben eski kaşarlara domates çok yakıştırıyorum. Domates böyle biraz da tuz atacağım onun üzerine. Hoş diyeceğim. Gene canım çekti. <laughs> gibi, gibi alttan alttan böyle. <laughs> Böyle sanki anladın mı Geziniyor etrafında şu anda. Herkes sevmez domatesle peyniri birlikte de ben çok seviyorum. Beyaz peynirde de domatesi çok seviyorum. Hatta bizim bakkal usulü bak bakkalların yaptığı sandviçler vardır bilir misiniz? Bakkal sandviçi denir ona. Kilo alırsın buraya. <laughs> çok ya. O böyle 5 liralık bakkal sandviçleri vardı eskiden böyle işte inşaatlarda falan et çevrede böyle bir apartmanda inşaat varsa. Onlara da yaparlardı. Kardeşim fırından yeni gelmiş ekmek. İçine peynir, biber, bak ki biber sevmem ben. Biber, domates, böyle büyük domates, salkım domates. Ona bir de tuzu abanırlardı böyle. Salatalık da koyar. Bir de salam ama ne deniyordu lan ona? Tombik salam böyle bu kadar satılırdı onlar. Dışı jelatinli. Bir de içine ondan koyardı. Söyler şimdi. Macar salam da böyle bir adı vardı onun. Üff. Her okul arasına gidip bizim İsmail abi ondan yaptırdım. 5 lira. <laughs> ben evet. bu peynirden, bu peynir kazanır ya. Allah Allah. Bugün uzun zaman sonra gerçekten özlemiş. Bacon, ha bacon ama bacon.